Oğlum. Lan cam çerçeve açık, Enes abi bizi sik diye bağırıyoruz. Allah kahretmesin ya. Komşular diyecek bu amına koydum ne yaşıyor? Allah kahretmesin, rezilliğe bak moruk. Allah camı kapatmamışım. Enes abi bizi sik diye bağırıyoruz amına koyayım. Onu bunu geç de yengem bunları duyarsa ne yapıyor acaba? Düşünsene otuz yaşında bir kocan var, içeriden bağırıyor Enes abi bizi sik. Enes çok kafa siktim be kardeşim. Çetim ne yapıyor? Oğlum biz bu intro işini vallahi billahi yanlış yapıyormuşuz. İnsanlar toplansın diye on dakika intro veriyorduk. Ananı sikeyim, intro vermeyerek bir dakikada geçiyoruz o sayıyı ya. Ne dediniz o işe? Bir mallık var. Allah'ım ben bugün niye bu kadar yakışıklıyım ya? Tatile gidiyorum diye herhalde, bakar mısın? Bugün var ya inanılmaz sinirliyim arkadaşlar. Yemin billahi ediyorum. Bugün yazdım tatile gidiyorum dedim. Karanlık ekran ya, hakikaten artık enerjim kalmadı. Yayın açarken bile çok zorlanıyorum ki ben yayın açarken hiç yorulan bir adam da değilim bu arada amına koyayım. Patır patır yayınları böyle aynen öyle. Yayın önce storyleri falan çat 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 dizerim. Artık fark ettiyseniz iki üç haftadır karanlık ekranla çıkıyoruz yani yayınlara. Ee, çünkü hakikaten bu sene ayağımı suya sokamadım be. Anasını sikeyim. Ayağım, biz de intronun bitmesini bekliyorduk. Siz de alışacaksınız Aleyna Hanım, siz de alışacaksınız. Aa, oğlum monitörü vura vura vura. Bir dakika, benim monitörün özelliği varmış. Monitör şu an şöyle oldu. Aa, çok güzel şu an chat'e öyle bir bakıyorum ki. Onu ne sikeyim bir nasıl oldu biliyor musun? Bak not defterimden göstereyim. Şimdi bu normal monitör ya. Böyle oldu, yazılar tam önümde. Kırmadım oğlum. Oğlum kırsan ne olacak? Mert abi yararız, yenisini gönderir yani kardeşim. Allah Allah. Canınızı sıkmayın ya. Canınızı sıkmayın. Arkadaşlar tatil vallahi billahi yani çocuğu daha tatile götüremedik. Çocuk daha deniz görmedi. Amına koyayım, çocuğu denize götürünce abi baba diyecek. Bu nasıl bir duş diyecek. Şampuan yok mu amına koyayım diyecek. Yani çocuk denizin suyun ne olduğunu bilmiyor amına koyayım ya. Vallahi billahi.
Yok abi kötü bir durum ya. Çok kötü bir sene geçirdim. E, tatile gitmedim, hiçbir şey yapmadım. Yoda'dan beş kişiye. E, denize gitme Murat bir ben sıfır. Ay amına koyayım, ona ne gülmüştüm ya. Geçen çocuğa Magnum yediriyorum chat, tamam mı? Murat'a, benim evlada Magnum yediriyorum böyle. Ee, yani yediriyorum dedim, anasını sikeyim, on aylık çocuğa herhalde dondurma yedirmiyoruz yani. Dudağına değdiriyorum, o da yalanıyor. Story'den bir şey yazmış. Magnum yeme iki nokta üst üste Murat bir ben sıfır. Ananı sikeyim, çok üzüldüm. Çocuğa bir kasa Magnum gönderecektim de Magnum da olmuş otuz beş lira hocam ya. Abi on birinde Antalya'da kasırga bekleniyor. Anasını sikeyim, tsunami çıksın kafa atacağım o denize. Yok moruk yok, gideceğim. Gideceğim gideceğim. Aynen çok üzüldün. Üzüldüm tabii. Piç, benim vicdanım var. Benim bir vicdanım var. otuz beş çarpı on iki. yirmi T L'ye aldım geçen. Oğlum altı yıl öncenin Magnum'udur o, amına koyayım. Son kullanma tarihine bak senin. yirmi beş lira mı? Bizim benzinlikte o zaman iki tane üniversite öğrencisi çocuğu sikmişler. Aynen öyle çocuklar. Ananı sikeyim ne üzüldüm. Geçen arabayı benzin alıyorum arabaya. İki tane çocuk girdi önümde böyle. Ben de ara deponun dolmasını bek... Depoyu dolduruyorduk tabii. <laughs> Patladık mı? Ee, iki tane çocuk geldi önüme. İki tane dedi Magnum uzattı böyle dıt dıt geçti. yetmiş lira dedi, birbirine baktılar ya. Vallahi billahi. Oğlum iki tane Magnum yetmiş lira olur mu? Magnum'un ederi beş beş on liradır ya. Ha, olması gerekiyor o kardeşim. Abi biraz sakin soluklan kardeşim, tatile çıkıyoruz ya, yayınları hızlandırılmış yapıyoruz amına koyayım. yüzde yüz müşteri memnuniyeti, tüketici haklarına beni şikayet etmeyin diye. Aynen öyle. Benzinlikten almasınlar amına koyayım. Oğlum üniversite öğrencisidir çocuklar yani, yan yanadır ya. Twister bile sekiz lira. Twister'ın yapımını gördünüz mü? O makine var ya, yapıldığı makine. Götünüze <laughs> Gördünüz mü? İzlediniz mi onu? Görmediniz mi? Güzel bir video aslında. İzlemenizi tavsiye ederim yani. Ya yarrak gibi bir makine yapmışlar moruk, böyle dolamaçlı falan filan. Müşteri miyiz lan biz? Ya amına koydum hiç yani, şaka yaptıktan sonra yaptığımız şakayı mı açıklayacağız ya? Ya bir şey soracağım size. Bu Twitter'daki bu yarrak kafalılara ne demeye başladınız? Yani Twitter'a giriyorum, ana sayfayı yeniliyorum amına koyayım, tamam mı? Şey yazıyor. Adamın altı yüz takipçisi var. Arkadaşlar diyor, Galatasaraylılar tarafından spam altındayım. Lütfen destek verin. Mention atın, like atın, yorum atın. Be amına koyduğum, sen Şükrü Saraçoğlu musun ya? altı yüz takipçin var. Beni linç etmiyorlar. Benim hesabımı spamlamıyorlar. Sana niye Galatasaraylılar kafaya taksın ya? Sikim. Sen kimsin ya? Sen Aziz Yıldırım mısın amına koyayım? Ay diyor, Galatasaraylılar tarafından spam altındayım. Cart cırt sikim, sanki bana Şükrü Saraçoğlu stadın temelini atmış. Amına koyduğumun göt vereni. Ya neler var ya bu. Vallahi Elon Musk şu Twitter'da parayı kazanma işini noktalaması lazım.
Aynen öyle. Sanki Volkan Demirel bana amına koyduğum yok diyor, Galatasaraylılar tarafından saldırı altındayım. Lan seni kim niye Twitter'ın bir tane fav almamış, kim niye saldırsın sana ya? Gördüm Ayetullah Bey benim fake hesabımı takip etmiş, gördüm ya. Gördüm abi, yanlışlıkla da olmuş olabilir. Ama benim fake hesabımın da amına koymak lazım yani. Yüzde tiki yok bir tek. Yani komple Ataberk Doğan gibi. Ayetullah'la bir etkileşim içine girmişler falan, gördüm. Abi senin beş yüz dolara ne oldu? Ya oğlum o beş aylıkmış ya. Twitter bana dedi otuz dört ay.
Merhabalar amına koyayım.
Hızlı konuşurken atma amın cücüğü. Ee, Twitter bana bu ay şey on on beş günlük otuz dolar para ödedi. Kumbarasına atsın amına koydum. Ne yapacağım ben otuz dört doları ya? Lan bir karton sigara alamıyorsun otuz dört dolara ya. Abi sen sarı tik alsana. Niye enayi miyim ben amına koyayım? Ne yapacağım oğlum ben? Bize ver. Ya <laughs> yarrak mı? <laughs> Size vereyim he. Vay kardeşlerim benim. Sports dijital işi ne oldu? Güzel soru. Arkadaşlar Tolunay tatilden geliyor, ben gidiyorum. Yani ee, iki amcık bir araya gelmemeliydik hikayesindeki iki gibi. Aynen öyle. Geçen yaz arada lig bitti. Amınıza koyacağım ikinizin de diyor. <laughs> Haklı olarak. Evet e, başlayacağız başlayacağız inşallah. E, vallahi yaz arada sikeceğim diyor yapacağınız işi ya diyor. Lig bitti diyor, amına koyayım diyor. Siz diyor bir programa başlayacaksınız diyor. Doğru doğru. Yapacağız yapacağız. Daha gitmeyin tatil. Oğlum ben daha hiç gitmedim ki. Ya bir şey söyleyeyim mi? Benim ciddi anlamda tatile ihtiyacım var. Oğlum ben yan profilden ne kadar yakışıklı bir herifim. Ananı sikeyim ya. Vallahi billahi saçım da Oğuzhan Uğur'unki gibi böyle amına koyayım falan. Ne, de, ne dediniz o işe? Yok yok aynen öyle. Abi futbol takımı kursana. Ne gibi? Normal bildiğim futbol takımı mı? Kardeş ben ayağı kırdıktan sonra ben jübilemi yaptım. Spor sağlığa ihanettir amına koyayım. Aynen öyle. Ben yirmi dokuz yaşıma kadar hayatımda hiçbir sağlık problemi çekmemiştim. Halı sahaya gittim. Ayağım kırıldı ve akciğerime pıhtı attı. Demek ki spor zararlı bir şey amına koyayım. Onun öncesinde içki içip sigara içiyordum. Başıma hiç kötü bir şey gelmemişti bugüne kadar. Bir kere spor yapayım dedim, ölüyordum. Arasını sikeyim. Demek ki bu zararlı bir şey yani. Bugün chat'i sağa yatırdım. Evet sizi sağa yatırdım. Cenabet cenabet dolaşıyorsun agam. Yok oğlum ne cenabeti ya, bir de babacım artık yüz beş kiloyuz yani. Vücut da kaldırmıyor. O gün de gittik heves ettik. Pro, her hafta oynayacağız diye profesyonel krampon falan aldık. Hediye etmemi ister misiniz size? Yarrak mı o? Etmem de. Yok yok kırk beş numara ayağım hocam. Ya güzel bir krampon aldım ama profesyonel krampon aldım. Profesyonel alınca onun altındaki o yedi tane çivi benim koca götümü taşımadı diye düşünüyorum.
Abim iyi yayınlar. Sayende Ayetullah'la T dört kipleştik, fake olduğunu anlayınca geri de çekemeş herhalde beş yüz K D A görüntülenmiş.
Amına koyayım gördüm benim fake hesap Ayetullah'la takipleşiyor. Vay amını sikeyim ya. Ataberk Doğan'ın fake'i bile yarıyor ya. Göster abi oğlum çok yukarıda ya. Şimdi bir de çocuk uyuyor. Zaten bugün duşa geç girdim diye yengeniz anamı sikti vallahi billahi chat. Duşa giriyorum, kıyafetlerimi alıyorum ya odadan. Orada çocuğu sallıyordu. Ben girdim amına koyayım odaya. Tişörtü alırken çocuk birden "Vee" diye bir uyandı. Of, büyük problem yaşadık. Sakin ol dedim kardeşim, sakin ol. Seni de dedim tatile götürüyoruz amına koyayım. Abi senin boy kaçta? Bir yüz beş kilosun. Ben tam bir seksen beşim canım kardeşim. bir metre seksen beş santim. Ha, hesabı da böyle diklemesine koyarsan bir seksen altı falan oluyorum yani. <laughs> İkisini beraber birleştirince. Ne hadi lan? Oğlum bir seksen beş nasıl hadi lan amına koyayım ya? Oğlum sizin boyunuz bir mi? Amına koyduklarım, bir insan bir seksen beş boya nasıl şaşırabilir ya? Nasıl hadi lan? Amına soktum. Senin boyun kaç lan? yetmiş dokuz santim misin? Amına koydum. bir seksen beş boyu şaş... Hadi bir doksan beş falan desem şaşır. Tam bir seksen dört nokta yedi kardeşim. Nokta. bir on mu? Yataktan inerken paraşüt açıyor mu lan? Amına koydum. bir on ne ya? Sen Ali söyletmez misin amına koyayım? Size bir anımı anlatmıştım ama sike sike bir daha anlatacağım. Çünkü canım anlatmak istiyor. Bir gün Ali Söyletmez ile dışarıda buluşacağız. Ali Söyletmez de Mercedes'i yeni almış. Amına koyayım, bu önleri yüksek E kasalar vardı ya. He, yeni almış. Lan bir araba geliyor, bir baktım arabanın içinde şoför yok. Ananın amına koyayım, altıma sıçtım chat. Altıma sıçtım, arabada üzerime üzerime geliyor amına koyayım. Ali Söyletmez. He, Türk, Türk şakası ya. yüz elli beşinciye dinleyişim bu yüz elli altı. Ananı sikeyim, üstüme üstüme sürüyor, arabanın içinde de şoför yok. Ananın amına koyayım dedim. Sonra araba yanımda durdu, bir baktım Ali Söyletmez direksiyon hizasıyla kafa kafaya böyle, aynen öyle. Siktir lan üç metreyim. Amına koydum, bu da mısın sen ya? üç metre boy nedir? Ne yarrak vardır sende. <laughs> üç metre adam mı olur? Sikim nesin sen? Viking misin ya? Mızrağı götüne sokarım senin he. Sikik karşı binada yangın çıksa asansör görevi görürsün amına koyayım. Böyle camdan cama uzansan bütün çoluk çocuk sırtından geçer de kurtulur gider. Siktir git itfaiyeci ol. Amına koyduğumun Donatello'su seni.
Bugün doğum günüm abi, ne alıyorsun? Yayın açtık işte sikik, ne olsun istiyorsun ya? Bizim chatte bazen ee, omega üç eksikliği oluyor bazı arkadaşlarda. Bugün yayın öncesi şöyle bir tepki geldi dostlarım. Abi dedi amına koyayım dedi. Cumartesi günü dedi sabahlamalı yayın yapıyorsun dedi. Evet dedim. E dedi biz dedi pazartesi dedi okula gideceğiz dedi. Nasıl olacak dedi uykusuz. E amına koydum, niye okuyorsun ya? Yani senin bu zekayla okumaman lazım. Yani sen okula gidiyorsun diye ben zaten sabahlamalı yayını cumartesiye aldım. Telefonları sessize alın beyler. <laughs>
Abi bu Manchester United topçularını nereden buluyor A M K?
Vallahi bir tane Manchester, benim tahminimce Manchester United'ın bir scout'u var. Scout var. Ve kendisinin kör olduğunu düşünüyorum hocam. Yani adam görmüyor bence. Çünkü Altay'ı alması ıvır zıvır e, problemli meseleler bunlar. Hani ciddi anlamda yani bence kör. Pepe'ye ne diyorsun? Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Bir tutturursa götümüzü siker yani ha. Bizim de siker, Galatasaray'ın da siker, Beşiktaş'ın da ya ligi siker yani. Ben Pepe'yi beğenirim. Pepe topçu abi. Yapmayın oğlum amına koyayım, tamam mı? Sakatlıklar ıvır zıvır da. Oğlum topçu adam amına koyayım yani. Ya inşallah çöp çıkar tabii ki. Temennimiz o. <laughs> En büyük beklentimiz o. Arsenal bırakmaz. Bırakmış oğlum adam sağlık kontrolünden geçiyor. Değil mi şey? Sağlık kontrolünden geçmek için mi geliyordu? Öyle bir haber çıktı sabah. Aynen gelmiş oğlum adam. Bir de bırak sen Arabistan'da sekiz buçuk milyon euro bırakmış amına kodum. Reddetmiş yani. Demek ki aga istiyor top oynasın da. B K bir tane onu sikeyim ona. Abi Hazard futbolu bırakıyor. Baksaymış kendine yarram ya. Ben üzülmem kardeşim böyle adamlara. Koskoca Eden Hazard'sın. Ne saldın götü göbeği? Amına koydum, milyon eurolara indiriyorsun. Sık dişini otuz altı otuz yedi yaşına kadar sonra sal amına koy. Bak Sneijder top oynadı oynadı oynadı. Bak şimdi agam yüz yirmi kilo amına koyayım. Budur abi, futbolcuysan böyle olacaksın. Sıkacaksın götü otuz altı otuz yediye kadar. Hazard otuz yaşında futbolcu bırakmazsa amına koyayım. Çok da sikimde kendine ihanet eden adamı ben mi düşüneceğim? Benim bir tane uyuşturucu bağımlısı arkadaşım vardı. on kere konuştum, on birinci de siktir git dedim, muhatap olmadım. Şimdi hala arkamda konuşuyormuş. Ataberk işte beni bıraktı etti. E yarram senin kendine faydan yok. Sen kendine ihanet ediyorsun. Çok da sikimeydin yani. E evlenmişim barklanmışım. Seninle mi uğraşacağım amına koyayım? Kendine ihanet eden adamın amına koyayım hocam. İlk önce kendine ihanet etmeyeceksin sen. Abi adamı kimse almadı. Eğer alsalardı devam eder. Yarram ederdi. Niye almadı kimse? Hazard'ı. Abi Icardi'nin dördüncü çocuğu olmuş. Ne diyorsun ya? Çalışıyor. Evet. İyi topçu baba. Allah sağlıklı büyüsün. İyi topçu. Ne ara yapmış ya? Şu, ben Vandanara hamile miydi? Yani konumuz magazin değil de amına koyayım yine de. <laughs> Muhabbet çok fena sarıyor. Eyvallah canım sağ ol. İlk kez mi geliyorsun? Sikeriz seni ha. Amına koydum. Neredeydim sen? <laughs> Yüklen amına koyayım chat. Lay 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 lay. Umur abi nerede? Siktim öldü belediye gömdü oğlum. Umur yok lan artık. Yok oğlum Umur saldı. Açmıyor lan yayın. Açmayacak da. Bıraktı bu işleri. Unut onu. O artık öldü amına koyayım ya. Allah Allah. Umur nerede? Umur nerede? Oğlum Twitter hesabı var adamın. Yüklenen amına koyayım. Neredesin be yarrak değil. Umur'la küs müsünüz? Aynen yayınlara bırakınca arkadaşlığımızı noktalayalım dedik. Kim siker yirmi seneyi. He. He.
Abi Cengiz Ünder'e ne diyorsun? Hocam konuşunca linç ediyorlar be canım kardeşlerim. Konuştuğumuzda bizi yerden yere vuruyorlar he. Ben Cengiz Ünder daha anlaşma olduğu gün bir tweet attım. Bütün Fener medyası üstümden geçti. Sen git yayın yap, oyun oyna falan. Yani...
Abi arkadaki topu ciker bir yayında iki top fazla.
Oğlum iki top yok ki, bir tane var amına koydum. Seni sikerim he, amına soktum seni. Yavşak. Şimdi birazdan bir çıkartacağım emaneti, dört top olacak yayında, göreceksin o zaman. Amına koydum. Bu arada güzel laftı, tebrik ettim. Donate göt olmalı, donate geliyorsa bu şekilde gelsin. Başımızın üstünde yeri var. Güzel soktu, güzel soktu. Güzeldi. İyiydi, iyiydi. İyiye hakkını vereceksin. Şimdi mesela bizim burada Umut olsaydı Barbie bak ananı sikerim ha. Ananı mı kokuyor? Ananı mı leş? Ananı mı karga? Yani yediğin zaman oturacaksın götünün üstüne kardeş. Bu iş böyle oluyor yani. Aynen öyle. Lafı çaktı tamam diyeceksin amına koyayım. Barbaros Umut'a bir sokuyor. O Barbaros anana mı kokuyor? Anana mı böyle? Yani gerek yok abi. Yediysen yedin işte, bitti gitti ya. He. Ben kaldırma taleplerini okuyacağım mı? Atadoğan Banaç kullanıcı adını da direkt o. Yok hocam sen permalandın amına koyayım. He. Off chat. Neyse efendim, Orta Doğu ve Balkanların yetişkinlere özel yayın yapan tek kanalı olan Atadoğan kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Twitch gitti ya, tam amına koyayım Barış Murat Yağcı gibiydim he. <laughs> Bir ufak bir efekt yaşadık. Ya arkadaşlar amına koyayım, hepiniz ünlü olmaya mı karar verdiniz? Bu nasıl bir ses kalabalığı ya <laughs> amına koyayım. Normalde konuşmazsınız konuşmazsınız.
Bugün var ya.
Bütün ekibin beş kere sesi çıkmaz koca yayın boyunca. Amını sikeyim sanki ulan ananı sikeyim bu yayıncılıkta para var deyip böyle hepsinin beraber bir konuşma şeyi gelmiş ya.
Abi,
Abi hepimiz enerji.
Ay, bu çok kötüydü Serdem.
Gidek mi?
Kamera açacağız hepimiz çok enerjiyiz gerçekten bugün.
Bu çok, bu çok kötüydü Sertem ya, o enerji falan.
Abi ya.
Ama utan gel, utan gel, koş utan gel.
<laughs> Utan, utan, utan,
Utan, utan gel. Akabes ne zaman geliyor?
Abi utanmayacağım.
on on beş dakikaya burada abi.
Geliyor birazdan ya.
on dakikaya geliyormuş abi.
Ağzında ne var? Yani yemek olarak.
Ispanak.
Ya oğlum.
Ispanak.
Ispanak mı yiyorsun?
Ispanak var.
Hı hı.
Ispanak yiyenin ben kendisine saygısının olmadığını düşünüyorum.
Abi biliyorum, ben de öyle düşünüyorum.
Ispanak bu arada dünyanın en iyi yemeğidir nokta net.
Ya dünyanın ıspanağı dünyanın en iyi yemeği demen için ıspanaktan başka hiçbir şey yememiş olman lazım.
Konuşabilir
Ne alakası var ya?
Ama kötü de değil be abi.
Ay, aşırı iyi bu
Abi bence bu,
Güzel abi ya.
arada.
bence bu dünyanın ıspanağa ihtiyacı yok.
Detay ekleyebilir miyim?
Bir anda temel anısı mı?
Abi benim küçüklükten şeyim vardı böyle hani ıspanak yiyeceğim, güçleneceğim, Temel Reis falan.
Ve bu ıspanak
O yüzden ben de yeri ayrı bir tık.
Temel Reis abi.
Çok saçma.
Ha, ıspanak yiyince kuvvetleneceğini mi düşünüyordun?
Evet abi, hatta şey
Hayır, iğrenç.
Kaç sene önce bu?
mahallede bir tane abi altı yaşındayım, mahallede bir tane çocuk vardı. Giderdim dayak yerdim çocuktan, eve gelirdim ıspanak
Birinci senede zekaya dair herhangi bir gelişme olmamış ilan, haberin olsun. Demek ki ıspanak çok faydalı değil.
He.
Ben buradan bunu anladım. Yani altı yaşında bunu düşünüyorsan hala aynı bu şekilde ıspanağın zekaya çok fazla bir katkısının olduğunu düşünmüyorum.
Faydalı, he.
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 T C sesi çok abi. Kısarız amına koyayım nedir ya?
Ben zaten istediğimden de yemiyorum ıspanağı.
Neyden yiyorsun?
T C sesi çok.
Şark mı koşuyorlar?
Ee, yok zo- zorunlu diyet, zorunlu diyet.
Niye zorunlu diyet?
Doktor öyle istedi.
Din mi buyurdu amına koyayım zorunlu diyet nedir?
Yok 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 doktor öyle istedi.
Allah Allah. Zorunlu diyeti de ilk kez duyuyorum. Yani insan kilosundan rahatsız olur, sağlığından dolayı diyet yapmak ister. Bunu anlarım da yani.
Tamam işte. Sağlığımdan ötürü zorunlu. Ben istemedim ama bana direttiler.
Hani kitapta yazıyormuş gibi.
Ne kitapta yer var abi bunun.
Ne diyor kitapta?
Sağlık için işte diyor ki vücudunu koru.
Ispanak yiyin diyor.
Ispanak ye.
Mektuptan diyor uzak durun.
Beyler, dini, dini, dini şakalara hiç girmeyelim şimdi.
Çok yazıyor.
Bence de beyler, bence de hiç yeri zamanı değil yani.
Bir de bugün cuma gecesi. Cuma gecesi bugün.
Ya beyler bakın konuşmalarınız üst üste biniyor ve ben sizi sikmek zorunda kalacağım bu yayın böyle devam ederse.
Of.
Abi sen de konuşmuyoruz kızıyorsun, konuşuyoruz kızıyorsun.
He.
Ya kızım bunun bir ayarı yok mu amına koyayım ya?
Yok. Yok.
Yok.
Tane tane konuşmuyor. Lan bakacaksın biri konuşuyorsa diğerinin konuşmaması lazım. Hiç mi insan içinde iletişim kurmadınız amına koyayım ya?
Abi-
Doğru.
Abi
he.
Tamam da abi, ekip
Biz kendi aramızda böyle anlaşıyoruz.
Abi, alçak.
Sana amına koyduğumun malları. Lan ilkokulda anaokulunda bunu öğretiyorlar normalde. Biri konuşurken ikinci lafa girilmez diye.
Söz istiyorum.
Abi kaldır
Abicim.
Lan oğlum var mısınız diye. Lan başaramıyorlar. Kafayı yiyeceğim. Başaramıyorlar.
Doğru he.
Lan vallahi başaramıyorlar.
Abi,
Söz alabilir miyim?
Baksana.
Bir şey diyebilir miyim?
Bir dakika. Ben herkes bastı. Bence konuşabilir. <laughs> Abi biz kendi aramızda hep böyle iletişim kuruyoruz. O yüzden.
Lan oğlum böyle anlaşamazsınız ki.
Anlaşıyoruz.
Abi o, o, o yüzden anlaşamadıklarımız çıktı ekipten. <laughs> Ha nasıldı, iyi miydi? Değil amına koyayım.
Orospu çocuğu bu ekipten en çok çıkan adam sensin amına koyayım. Ne
O yüzden zamanla alıştım işte. Sike sike.
Abi adamlar yayında ilk defa konuştuğu için heyecan yaptılar.
Telefonla konuşuyor.
Neredesin oğlum sen?
Böyle internetin amına koyayım, en son Donate'de biri sana laf sokuyordu.
He?
Pardon.
Kaldım orada, umarım sana ulaşır Donate abi, izleyemiyorum ben.
Ya nasıl arabayı park et? Orospu çocuğu Bursa'da on tane araba var. Nasıl arabayı park etmeye yer arayabilirsin ya? Ya oğlum ben sizin sokağa <laughs> geçen geldim.
<laughs> Niye gitti sen o sokağa? <laughs> Sen o sokağa niye gittin? Bir söyle bakayım.
Giderdim de arabanın aşağısı şey yapıyor.
Seni öptüğüm sokak diyorsun ha abi.
Hayırlı iş.
Nasıl yeri anlayabilirsin ya? Bu sokuşun... So- Of tamam hadi. Of. Abi numara gözüktü, sonu sıfır beş ile başlıyor. Bakayım.
Aynen. Aynen. aynen.
Sonu sıfır beşle mi başlıyor?
Aynen.
Yazıyor orada amına koyayım.
Max.
Bursa'ya laf yok hacı. Ya sikerim ona laf yok buna laf yok. Biz neyle gülüp gülüp eğleneceğiz ya?
Ağrı
Amına sokayım yayında iki tane top fazla falan filan deyince bir şey yok. Biz Bursa'da araba sayısı deyince hemen o amına kodumu.
Oo hey.
He.
Sahra'dan yüz bit. Bu Sahra, Sahra çölündeki Sahra mı hocam?
Hareketim.
Çok merak ediyorum.
Oo, bravo abi.
Yok.
Bravo.
He.
He.
Sus. Kokoreç zamanından beri. Senin donate konuşmuyor mu?
Kokoreç zamanında beri severek izliyorum.
Ha, konu.
sekiz aydır abonenim, fena sarıyorsun ak. Ufaktan Twitch'e başladım agam, bir takip edersen çok.
Teşekkür ederim. Tamam, sevgimizin nedeni belli oldu.
A bir çok komik video, bir baksana, videoda sıkıntı yok, kontrol ettirebilirsin.
Sevgimizin <laughs> nedeni belli oldu hocam.
Abi bu sene Survivor'a gideceğim mi?
Nereye?
Survivor'a.
Ya orospu çocuğu öyle bir soruyorsun ki yani sanki bakkaldan ekmek almaya gidiyoruz amına koyayım. Sene Survivor.
Yani
Enes Batur seninle ilgili bir şeyler konuşmuş.
Abi davet gelse gider misin şu an?
Ne
Çoluğun var, çocuğun var.
düşünüyorsun?
Gitmem ya oğlum, oğlum çoluğum çocuğum olmasa da gitmem.
niye abi?
Deli miyim ben amına koyayım ya?
A- altı, sekiz ay mıydı? altı ay mıydı? Neydi?
Dur bir dakika dur, video gelmiş.